Herkese merhabalar. Bu dersimizde 3ds Max ile animasyon konusuna bir giriş yapacağız. Basit bir animasyon için gereken bütün konulara aşırı detaya girmeden değinip dersin sonunda da küçük bir animasyon render'ı alıyor olacağız. Animasyonla ilgili konuşmamız gereken birkaç tane ana terim olacak. Bunları da sırayla dokunacağız. Ama öncelikle bu ders için daha önce sizlere stüdyo render'ı konusunu anlattığım sahneyi kullanıyorum. Ve bu render'da da şu anda kare formatta render alıyoruz. Mesela animasyon yapacağımız için muhtemelen bunlar bilgisayar ekranlarında izlenecekler. Ya da işte cep telefonlarınızda izleyeceksiniz. O yüzden render ayarlarına gidiyorum. Ve render ebatlarımı dijital ekranlarımıza uygun olan bir orana çekiyorum. Şu anda 1920 1080 yapıyorum. Sonrasında da render hızlarını arttırmak için tabii ki şuradaki kısa kenarımı küçültüyorum. 540 960 olaraktan renderlarımızı alıyor olalım. Tabii ki bununla birlikte kameramızın kadrajımızda küçük bir değişiklik oldu. Hemen şuradan dolly kamerayla biraz uzaklaşıyorum. Belki de biraz şöyle bir ayarlama yapıyorum. Animasyon konularını konuşmaya başladığımızda ilk bilmemiz gereken şey aslında hareketli görüntü diye bir şey olmadığıdır. Çok basit bir şekilde, belki de zaten çoğunuz buna hakimsiniz. Video dediğimiz, film dediğimiz, animasyon dediğimiz şeyler aslında sabit fotoğrafların arka arkaya oynatılmasından ibaret olan yapılar. Bu sabit fotoğrafları ard arda hızlıca seyredince biz bunu hareketli bir görüntüymüş gibi algılıyoruz. İlk kuralımız bu. Bu da şuna sebep oluyor. Animasyon çalışmalarındaki en büyük problemimiz olan render sürelerinin uzamasına sebep oluyor. Çünkü bir saniye için biz normalde sinema düzeninde olsa 24 kare render alıyoruz. Bilgisayarlarımızda dijital medyalar içinse genellikle 30 kare ya da 60 kare bir saniye için render alabiliyoruz. İşte bir render'ın birkaç saat sürdüğü durumları düşünün. Bu durumda bir saniye için 30 render aldığınızda bir render'ı 2 saat süren bir sahnenin bir saniyelik animasyonu için saniyede 30 kareden düşünelim, 60 saatlik bir render süresi çıkıyor. Tabii ki bunları kısaltmak için sistemler, manevralar mevcut ama tabii o kadar detay konular bu dersimizde işlemeyeceğimiz, değinmeyeceğimiz noktalar olacak. Ve bu işte ard arda oynattığımız sabit karelere de frame diyoruz. Yani aslında işte kare diyoruz Türkçe olarak da.
Buradaki hareketin akıcılığını sağlayan şey de şu olacak. Mesela biz bu sahnemizde şu sandalyemizi atıyorum 360 derece çevirdiğimiz bir an şey yapacağız, animasyon yapacağız. İşte bu sandalyeyi 360 derece çevirirken yaptığımız hareketi 8 kareye bölersek, yani şöyle göstereyim. Mesela ortho angle snap'i açalım. Angle snap'imiz bakın şu anda 5 dereceye ayarlı. Bunu 45 dereceye ayarlayalım. İşte şimdi ne oluyor? Dönüş hareketini, çok pardon. Şöyle. 45, yani 8 parçaya bölüyorsunuz. Bu da tabii ki akıcı bir hareket olmasına izin vermiyor. Ama siz bu dönüş hareketini yine angle snap ayarlarından bakın 45 yerine 5 derece yaparsanız 360 derece üzerinden düşündüğümüzde 60-72. Şu anda parçayı, hareketi 72 parçaya bölmüş oluyoruz. Ve tabii ki o zaman bu 360 derece dönme hareketi çok daha düzgün şekilde algılanmış oluyor. Birinci konumuzu halletmiş olduk. Kareler bizim hareketimizi taşıyan sabit fotoğraflar aslında. İkinci olarak da işte bu kareleri ne kadar zamanda oynattığınız frame rate dediğimiz konu devreye giriyor. Ben az önce hareketi 8'e böldüm. Tamam. Mesela yine öyle yapalım. Angle snap'imi 45 yapıyorum. Tabii ki burada angle snap'i ben size animasyon mantığını anlatmak için kullanıyorum. Yani animasyon için angle snap'i ayarlayacaksınız diye bir şey yok. Lütfen bunu aklınızdan çıkarmayın. Birazdan zaten bu bölme işlemini zaman mantığında yapacağız. Şu anda da ben size anlatmak için bunu kullanıyorum. İşte bu 8 tane parçaya böldük ya 360 derece sandalyeyi bölme olayını. Görüyorsunuz zaten bakın aynı 8 parçayı her 45 derece dönüşü 2 saniyeye sığdırarak beklete beklete ilerlettiğimde bu 360 derecelik dönüş 16 saniyelik bir animasyon olmuş oluyor. Halbuki toplamda 8 karem var. Aynı 8 kareyi hızlı hızlı çevirdiğimde bu 8 kareden ne yapmış oluyorum? 1 saniyelik, 2 saniyelik bir animasyon oluşturmuş oluyorum. Yani animasyonlarımızın süresi elimizdeki kareleri ne kadar hızlı oynattığımızla, yani frame rate ile ilgili bir şey. Bu da sinemalarda insan gözünün algıladığı, yani kullanılan 24 kare olarak ayarlanıyor. Dediğim gibi dijital medyalarda da 30 ya da 60 kare olarak biz ayarlıyoruz. Genelde de Türkiye'de yaptığım projelerde bu hep benim biraz düşürülmüştür. Hani saniyede 12 karede yeter deriz. Böyle biraz hareket takıla takıla olsa da olur deriz. Çünkü işte saniyede 12 kare, saniyede 24 kare, saniyede 34 kare demek bir saniye için alınan kare sayısı, yani bir saniye için harcayacağımız render süresi demektir.
Şimdi render çalışmasına başlarken ilk olarak bunları düşünerek bir ayar yapmamız gerekiyor. Animasyonlar için şu aşağıdaki zaman çubuğunu kullanıyor olacağız bazı ayarları yapmak için. Şurada da bakın animasyonla ilgili kontrollerimiz mevcut. Tabii ki detaylı kontrollerin olduğu bazı menüler var. Oralara dediğim gibi bu derste girmeyeceğiz. Bu derste her konuyu tadında konuşacağız. Şimdilik sadece buradaki menüleri kullanmamız yeterli olacak. Animasyonun bu kare sayısını ve animasyon uzunluğunu ayarlamak üzere şurada gördüğünüz, bakın altında yine bir dişli olan ve saat olan düğmeye basarak Time Configuration'a geliyorum. Yani zaman ayarlarımıza geliyorum animasyonumuz için. Burada frame rate, işte az önce bahsettiğim saniye kare konusunda NTSC, PAL gibi seçenekler var. Bunlar televizyonların tüplü olduğu dönemlerde o tüpün içerisinde elektrik dalgalanmasıyla birlikte elektronların ekrana fırlatılmasıyla görüntü oluşuyordu diye çok kaba bir tanım yapıyor olayım. Her ülkedeki elektrik rezonansının, bu hertz diye biliniyor, yapısına göre de aslında televizyonların oynattığı saniyedeki kare miktarı değişiyordu. NTSC Amerikan standardıdır. PAL da Avrupa'daki elektrik şeylerinin, sistemlerinin standardıdır diyebiliriz. Artık biz kendimiz dijitalde bunu canımızın istediği gibi ayarlayabildiğimiz için bakın NTSC PAL'a getirdiğimde görüyorsunuz kare sayıları değişiyor. Filme getirdiğimde bakın 24 24 24 gidiyor. 96 toplam ayarlamış oldu. İşte biz custom yapıyoruz. Çünkü artık dijital ekranlarda canımızın istediği gibi bunları ayarlayabiliyoruz. Hani bu elektrik rezonansı dediğim durumdan bir etkilenmemiz olmuyor. Ben burada saniye başına, madem öyle hani biraz şey olsun, smooth olarak görelim. Saniye başına 30 kare render'ımı alıyor olacağım. Ya da render sürelerimizi biraz azaltmak adına, çünkü şöyle düşünün işte. Saniye başına burada FPS frame per second işte saniye başına 30 render aldığınızda bir render'ınız bir dakikada bitiyor olsa bile bütün çalışma için yarım saat beklemem gerekecek şimdi benim size örnekleme yaparken. O yüzden saniye başına gelin 15 kareye düşmüş olalım. Şimdi saniye başına kareyi belirledikten sonra da animasyonunuzun uzunluğunu belirlemek şu şekilde hesaplanıyor. Saniyede 15 kare göstereceksem ve 3 saniyelik bir animasyon istiyorsam işte animasyonum 0. karede başlamalı.
45. karede bitmeli. 15, 30, 45. Yani 3 saniyelik bir animasyon için 45 tane render almamız gerekecek. 15 FPS'lik bir animasyon için ki 15 FPS görüntünün hafif hafif takıla takıla olduğu bir görüntü olacak. Burada OK'ye bastığım zaman burada çalışma tipimiz frame'dir diyoruz. İşte end time, start time'ı gördüğünüz uzunluğu burada kendisi bize söylüyor. Frame count'u söylüyor. Şu anda nerede olduğumuzu söylüyor. Bu şekilde kare sayımızı ve animasyon uzunluğumuzu ayarladık. Saniyede oynatılacak kare hızımızı ayarladık. OK'ye bastık. Animasyonumuzun temelini oluşturduk. Artık anime edilecek hareketleri devreye sokmamız gerekiyor. Siz saniyede 15 kare render alsanız bile hiçbir objeye hareket tanımlamazsanız ne olacak tabii ki? Animasyonunuzda bir hareket görülmediği için sanki ard arda aynı fotoğrafı böyle dümdüz bakıyor olacağız. Hareketsiz bir görüntüye bakıyor olacağız yine. Burada bu çalışmamızda iki tane animasyonu devreye sokacağım. Hani iki tane küçük örnek göstereceğim ve birinin sadece renderını alacağım. Öncelikle mesela sandalyemizin ya da 3 tane yapalım. Bu bulunduğu pozisyon, şöyle Move Tool'a geliyorum. Tamam, güzel, Z'de 0 olarak görünüyor pozisyonu. İşte böyle yerde başlamasın da kadrajın dışında yukarıda bir yerde olsun, sonra animasyonla yere insin istiyorum ben bu sandalye mesela. İşte bunu yapmak için de yeni bir terim, key'ler atamaya başlayacağız. Anahtarlar atamaya başlayacağız. Bakın şuradaki düğmelerimizde set key, auto key, set key, key filters gibi seçenekler var. Objelerin çeşitli özelliklerini animasyonumuzdaki karelerdeki durumlarını zaman içerisinde işaretleyerek hareketler vereceğiz. Koltuğumu seçiyorum. Şimdi illaki karelerdeki pozisyonları tanımlamaya başlamaya gerek yok hemen. Koltuğun başlangıçta, yani orijinal pozisyon olarak kadrajın dışında olmasını istediğim için buradaki pozisyonundan alıp yukarıya doğru şöyle bir taşıyorum. Yani artık koltuğumuz her karede orijinal olarak animasyonsuz haliyle tepede kadrajımın dışında bir yerde duruyor. Ardından işte 6. kare ile 39. kare arasında hareketin olmasını istiyorum diyelim. Burada hareketin başlangıcında da orijinal pozisyonu girmeniz lazım. Yoksa sadece gidip 39. karede şuraya gelecek diye aşağı indirirseniz hareket 0. kareden başlar. 0. kareden itibaren koltuğumuz aşağı doğru inmeye başlar. Onu istemediğim için 6. kareye geliyorum ve bakın 6. karedeyken şuradan set key tuşuna basıyorum. Animasyon anahtarları oluşturmaya başlayacağım demiş oldum bu obje için. Anahtar tuşuna basıyorum. 6. karede bu koltuğum için bir animasyon anahtarı oluşturulmuş oluyor. Sonra işte 49. kareye geliyorum. Pardon, 39. kareye.
Ve 39. karede koltuğum nerede olsun istiyorsam ayarlayıp tekrardan şuradan set key'e basıyorum. Bu sayede şimdi işim bittiği için şu set key düğmesini kapatıyorum. Bu set key düğmesini açmadan anahtarlar oluşturursanız aralarında animasyon oluşmaz. Hani bunu aklınızda bulundurun lütfen. Şimdi görüyorsunuz o iki anahtar arasında tanımladığımız hareket oluşuyor. Tabii ki hareketin aralarda ne kadar mesafe kat edeceğini program otomatikman iki pozisyon arasındaki mesafeyi kare sayısına bölerekten ya da onun gibi bir işlem yaparaktan diyelim hesaplıyor. Sizin bu arada dümdüz inmesi yerine farklı şeyler yapmak istiyorsanız bunlar için detaylı yönetimler yapmanız gerekir. Bunlar da dediğim gibi bu kursumuzun konusu olmayacak. Bu kursumuzda basit bir şekilde animasyon çalışmaları yapmayı öğreniyor olacağız. Şimdi şöyle yapalım. Ben bu animasyonun özelliğini, hani bu anahtarları koltuktan ayıracağım. Ha, çok pardon, önce şundan bahsedelim. Bu anahtarlar zaman çizgisine işlenmiş gibi görünse de aslında koltuğun zaman çizgisine işlendi. Yani biz arkadaki mesela arka plan objemizi seçersek zeminimizi, bakın anahtarlar gitti. Yani her objenin kendi zaman çizelgesi ve kendi anahtar düzlemi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Hani aynı zaman çizelgesine bütün objelerin anahtarları işlenmez. Öyle olsaydı zaten ciddi anlamda bir karmaşa oluşurdu. Sahnede seçili olan objenizin aşağıda zaman çizelgesi ve anahtarları gösteriliyor olur. Şimdi farklı bir animasyon için farklı bir iki örnek göstermek için ben bu koltuğun bu kare key'lerini siliyorum. Görüyorsunuz artık animasyon kalmadı. Nasıl sildim? Zaman çizelgesinden o key'leri üstüne tıklayıp seçip silebiliyorsunuz. İşte şöyle yapalım. Mesela başlangıçta bizim kameramız şöyle dolly kamerayla iyice yaklaştırıyorum. Bu pozisyonda olsun. Sonra ilk bir saniye hani çalışma buradan başlasın. Yavaş yavaş kameramız geri çıksın. Sonra koltuk yükselerek sahneden çıksın ya da olduğu yerde 360 derece dönsün. Böyle bir animasyon yapacağız. İşte kamerayı bu pozisyona aldım. Tamam, hani şu anda bütün karelerde bu pozisyonda kameramız. Ve şimdi ne yapacağız işte? Atıyorum ilk bir saniye kameranın geri çıkışı olacaksa burada sıfırdayken kameramda seçiliyken set key diyorum, artıya basıyorum. Kameraya bu anahtar oluşturulmuş oldu. Sonra yine şurada mouse'un tekerleğini tıklayarak bakışa aktif ettim. Dolly kamerayı seçtim. Geriye doğru, ha çok pardon, 15. kareye gelmeyi unutmayalım yoksa hareketimiz doğru şekilde kaydedilmez. 15. kareye geldim. 15. karede olmasını istediğim pozisyona kamerayı getiriyorum.
Ve kameram zaten seçili, güzel. Set key'e tekrar basıyorum. İşte bu ikisi arasında artık görüyorsunuz 15 karede kameram geri çıkıyor. Güzel. Şimdi bunu yaptık. Kameranın hareketini vermiş olduk. Sağ tıkladım, dolly komutunu kapattım. Set key'i kapattım. Koltuğu seçtim sahneden. Kameram geri çıkıp bütün kadrajı görmeye başladıktan sonra, bu arada siz bundan sonra zaman çizelgesinde oynadıkça kamera tabii ki kareler arasındaki o hareketini yapacak. Birden fazla objeye animasyon veriyorsanız mutlaka hepsinde şey olacaktır. Hani onlar da sahnede zaman içerisinde yapmaları gereken şeyleri yapacaklardır. Mesela işte 20. kareye geldim. 20. kareden de işte atıyorum 35. kareye kadar, yani bir saniye içerisinde ne olsun? Koltuğumuz kendi çevresinde 360 derece dönsün istiyorum. İşte 20. kareye geliyorum. Koltuğum seçili, güzel. Mevcut pozisyonunu set key deyip bir anahtar veriyorum. Sonra 35. kareye geliyorum. Yani bir saniye sonrasına kendisini 360 derece çeviriyorum. Şimdi burada önemli olan şey şu. Hani küçük bir nüans bu aslında. Bakın 360 derece çevirip anahtara bastım. Bu sayede bu arada bir tur dönecek. Max aslında iki tur çevirseydim onu 720 diye kaydedecekti ve o arada iki tur dönecekti. Yani normal 3 boyutlu modelleme programlarında 360 çevirmekle 720 çevirmek arasında fark olmasa da işin içine animasyon girdiğinde bunun farkı olduğunu unutmayacağız. Tamam, görüyorsunuz artık kameramız geri çıkıyor, koltuğumuz dönüyor. Bunu render'ını alaraktan çalışmamızı tamamlayalım. Set key'i kapattım. İki objenin de kendi animasyon anahtarları hazır duruma geldi. Birisi kameramız, birisi koltuğumuz. Şimdi çıktısını nasıl alacağız bunun? İşte burada şu devreye giriyor. Render ayarlarına geliyoruz. Şu ana kadar renderlarda çok da konuşmadığımız çözünürlük vesairenin bulunduğu yerin üst kısmındaki, hani çok basit bir geçmiştik. Çünkü biz ne demiştik? Biz sürekli single, yani tek kare render alacağız. Ama şu anda durum bu değil. Şurada Active Tile Segment'i seçerseniz bütün kareleri, hani mevcut zaman çizelgesinde kaç kare varsa hepsini render al demiş olursunuz. Ben onun yerine açıkçası birazcık garantici olduğum için range deyip 0.45 diye kendim seçmeyi, hani kaç karem varsa bu kareler alınacak diye kendim seçmeyi tercih ediyorum. Arzu ederseniz de şuradan belirli kareleri render alıyor olabiliyorsunuz. Şimdi bütün animasyonu alacak olalım.
Burada V-Ray kısmına geliyorum. Frame Buffer'da otomatik kayıt özelliklerinin kapalı olduğundan emin oluyorum. Çünkü aslında ard arda 45 tane render alacağız biz. Her birini otomatik kayıt yapmak için ayrı ayrı düzgün isim vermeniz gerekir. Frame Buffer'daki şu kayıt özelliğimizi kullanacaksak. O da tabii ki burada düzgün çalışmayacaktır. Renderlarımızı, animasyon renderlarımızı kaydetmek için ki otomatik kayıt kullanmak zorundayız. Bunun sebebi de şu. Çünkü biliyorsunuz Frame Buffer'da son alınan render kalıyor sadece. Biz üst üste 45 render aldığımızda eğer otomatik kayıt özelliği kullanmazsak sadece sonuncu renderla 45. renderla baş başa kalırız. Öbür 44 render uçmuş olur. O yüzden mutlaka otomatik kayıt kullanacağız. Frame buffer'ı bir aşağıya alıyorum. Ama kullanacağımız otomatik kayıt Common sekmesindeki şuradaki kayıt render output kısmı olacak. Ne olarak kaydedeceğimizi ise şuradan Files'ı tıklıyorum. Ve mesela geliyorum. Ben masa üstümde ani ren diye bir klasör yapacağım. Şimdi işte burada isterseniz JPEG seçip her karenin tek tek fotoğraf gibi kaydedilmesini sağlayabilirsiniz. Ya da isterseniz AVI seçip ya da buradaki diğer video formatlarından birini seçip direkt videoyu kaydetmek isteyebilirsiniz. Peki tek tek kare neden isteyelim? İşte tek tek kareleri kaydederseniz, gerçi videoyu da sonradan karelerine ayırabiliyorsunuz. Premiere gibi farklı programlarda o tek tek kareleri şey yaparaktan arka arkaya koyup canınızın istediği hızda oynataraktan animasyon hızınızı sonradan değiştirebilirsiniz. Gerçi dediğim gibi AVI olarak biz video formatında kaydedelim bu ders için. AVI olarak kaydetseniz de hani deneme diyelim mesela. Onu yine uygun bir video editleme programında karelerini zaten ayırabiliyor oluyorsunuz. Bunu ben şimdi işte save'e basıyorum. İşte bir encoder compressor soruyor. Burada DV encoder kullanırsanız animasyonun oranlarını bozuyor, en boyu oranlarını. Ben şu anda uncompressed kullanacağım. Farklı şeyleri deneyebilirsiniz. Ben sıkıştırma yapmadan kaydet diyorum. Quality zaten sıkıştırma yapmadığımız için kalite ayarına gerek yok. Maksimum kalitede kaydedilecek. OK'ye bastım. Evet, şu anda hangi saniyeler arasının render alınacağını, hangi kareler arasının, çok özür dilerim. Sürekli zamanla ilişkilendirmeye çalışıyorum kafamda. Sizde de muhtemelen böyle olacaktır animasyon işlerinde ama aslında zaman değil, karelerle çalışıyoruz.
O kareleri oynatma hızımız zamanla olan ilişkimizi belirliyor. İşte save file dedim, dosya şeyini koydum. Şimdi işte render'ımızı almaya başlayabiliriz. Sadece burada şuna dikkat edin. Animasyon renderlarında frame buffer'ı yine burada kullanacağım. Ama render tuşuna buradan basmıyorum. Buradan basıyor olacağım. Buradan bastığınızda istediğimiz gibi olmayabiliyordu. Son versiyonlarında denemedim. Bu eskiden kalan bir alışkanlığım benim. Ben buradan basıyor olacağım. Tabi renderlarımızın gelin hemen hızını ayarlayalım. Şimdi kalite ayarları vesaire burada mevcut. Gerçi yanlış hatırlamıyorsam bir renderımız şu anda zaten 15-20 saniyede bitecek. İşte 45 renderımız da 10 dakikada vesaire bitecek. Bakalım, basalım render'a. Görüyorsunuz ilk renderla çalışmamız render alınmaya başladı ilk kareyle. Bir render 30 saniye civarında sürecek diyor. Bu uzaklaştıkça değişecektir. Tamam, 20 dakika kadar sonra animasyon renderımız bitmiş olacak. 20 bittiğinde ben sizlerle tekrardan buradan devam ediyor olacağım. Evet, gördüğünüz gibi renderımız bitti ve bakın şeyde frame buffer'da işte son renderla baş başa kaldık. Yani otomatik kayıt yapmıyor olsaydık buradan kaydede bastığınızda ancak ve ancak son render'ı görüyor olacaktık. Fakat klasörümüze gidersek kaydettiğimiz, bakın işte buraya AVI dosyası olarak kaydedildi ve çalıştırdığımda işte görüyorsunuz animasyonumuz alınmış durumda. İşte saniyede 15 kare olmasından gelen o hafif takılmaları görüyorsunuz. Tabi kalite ayarı olarak zaten mütevazı ayarlarda yaptık. Bir karemiz sadece 20 saniye kadar sürdü. Fakat yine sevimli, fena olmayan bir görüntü elde ettik. Temel olarak animasyon çalışmaları, animasyon konularımız bu şekildeydi. Burada konuştuğumuz her konu tabii ki çok daha fazla detaylandırılabilir. Sadece hareket, pozisyon değil, malzeme, işte kameranın pozlama ayarları ya da başka ayarları, objelerin çeşitli özellikleri, modifier'larda eklediğimiz özellikler, bunların hepsi anime edilebiliyorlar. Biz burada basit iki tane pozisyon şeyi eklemiş olduk ve animasyon çalışmalarına genel bir bakış yapmış olduk. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.